Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile sizinle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki C S G O'nun E S L'in, yani E S L One dediğimiz Cologne iki bin on yedi turnuvasında bizim Türk takımımız Space Soldier var. Evet, Space Soldier bu sene Team EnVyUs'u eleyerek, finalde eleyerek E S L One Cologne iki bin on yedi turnuvasına katılmış bulunmakta. Onların ilk profesyonel turnuvası olacak. Yani ilk büyük E S L'e katıldığı turnuva olacak. Geçen sene şampiyon oldukları turnuva E S L'e ait değildi. Ee, Valve'ye ait bir turnuvaydı. Bu sene E S L'in turnuvasına katılıyorlar. Bu Almanya'da yapılacak bir turnuva. yedi dokuz Temmuz arasında Almanya Köln'de yapılacak. Takımlara göz atmak istersek arkadaşlar, Cloud nine tabii ki de, Shroud, Stevie K, Automatic, ondan sonra güçlü bir takım olarak FNATİC, Flusha, Olofmeister, Krizin, Deniz, G V. Yani bu takımlar bu turnuvaya geçen sene, ondan önceki sene, ondan önceki sene, yani turnuvalar ne zaman olduysa hep katılan takımlar. Ve Türkiye'nin bu ilk bir deneyimi olacak. Evet, ilk turnuvaları olarak hedefleri şampiyonluk değil. Daha doğrusu hani hedef tabii ki de şampiyon olmasını isteriz ama ilk turnuvalar olduğu için onlara bir deneyim kazandıracağı için bu turnuvada ben Türkiye'yi yarı final oynar diye düşünüyorum. Çünkü karşıdaki takımlar çok güçlü. Mesela C iki, SHOX, Apex, Kenny, M B K, Mouse Sports, yani ondan sonra Navi, ondan sonra North, Optic Game, Optic Gamer'da Jason, Tarık, Rush. Ondan sonra bakıyoruz güçlü takımlardan Virtus. Ondan sonra Immortal da mesela güçlü. Ama geçen sene Virtus Pro kaybetti şeye. Astralis, aynen. Astralis'e kaybetti. Ve bu sene o turnuvayı kesin istiyorlar. Paşa. Herkesin Türk zannettiği, C S G O'ya ilk başlayan insanları Türk zannettiği Paşa burada. Tabii ki de zeki olarak Snax. Benim şu oyunda beğendiğim oyuncu GeT RİGHT. Zeka olarak, bilinçli hareketleri konusunda. Hani adam düşünerek oynuyor bu oyunu. Yapacağı her hamleyi, rakibinin her hamlesini düşünerek oynuyor. Mesela e, başka kim var o tarzda oynayan? Bakıyorum takımlara. Mesela Snax, Snax de öyle. Snax. O da o şekilde oynuyor mesela. Rakibinin hamlesini bekliyor. Pozisyon bilgisi var. Hani ilk hamleleri bekliyor.
Kendi pozisyon alıyor, konumunu alıyor ve bilinçli oynuyor. Direkt adamın üstüne böyle rushlayayım, vurayım, zaten profesyonelciyim diye bir şey yok. Bazı profesyonel oyuncular öyle. Zaten profesyoneliz diyor, aim'imiz sağlam, çıkıp vurayım, öyle bir şey yok. Ve tabii ki de milli gururlarımız XANTARES, MAJ3R, CALYX, Engin, Paz. Ben bu sene Calyx'le XANTARES'ten çok şey bekliyorum ya. Bu turnuvada XANTARES ve Calyx'ten çok şey bekliyorum. Zaten Calyx e, Dark Passage'den geldikten sonraki turnuvada yani çok faydalı hareketler yaptı. bire beş kazandı. Takıma gereken her katkıyı sağladı Calyx. Calyx'ten sonra takım takım oldu yani. Calyx geldi. Düzen kuruldu, takım takım oldu. Ya ben Türkiye'ye inanıyorum. Bu sene belki final oynasak da oynamasak da bu bizim için bir, hani nasıl söyleyeyim, e-sport anlamında bir gelişme. Yani E S L'e katılmak. Sen gidiyorsun Team Enivus'u eliyorsun mesela. Scream'in takımını eliyorsun. Hani güçlü takımı eliyorsun. Ve burada boy gösteriyorsun. Hani bu bizim için bir başarıdır yani. Hani milli başarı denilen şey sadece spor anlamında, hani yarışma anlamında falan değil. Artık internet ortamı da genişledi. Hani öyle söyleyeyim, oyunlar genişledi. E-sport anlamında bizim ülkemizin gelişmesi lazım. Bizimkinler nasıl söyleyeyim, gidip adamları hile alıyor diye hile açanlar. Hani oyunu önemsemeyenler. İşte bu insanlar XANTARES olsun, Calyx olsun, Paz olsun, Engin olsun, MAJ3R olsun oyunu önemsiyor. Bu bir başarıdır arkadaşlar. Ee, geçen sene, yani geçen turnu kazandığımız turnuvada nasıl başarı elde ettiysek şimdi de başarı elde etmek zorundayız. Evet, e, bu arada bu turnuvaya gidecek arkadaşlar varsa şimdiden kendilerini tebrik ederim. Yani çok güzel bir turnuvaya gidiyorlar. Hani şöyle söyleyeyim, e, nasıl söyleyeyim size? Turnuvayı orada göreceksin, hani kendi taraf takımını orada destekleyeceksin. TÜRKİYE orada olacak, siz orada olacaksınız. Çok zevkli bir turnuva olacak ve her sene bir senede bir düzenleniyor COLOGNE. iki bin on yedi mesela bu sene. Geçen sene mesela TÜRKİYE yoktu. Keşke olsaydı. Geçen sene de mesela Astralis kazandı. Virtus Pro'nun hataları sonrası kazandı. TÜRKİYE olsaydı belki TÜRKİYE kazanırdı. Kimse bunu bilemez ama bu bizim için bir başarıdır arkadaşlar. Ve bu başarıyı sağlayacak olan insanlara destek olmamız gerekiyor. Bilgisayar başından olsun, oraya gidecek arkadaşlar olsun, bizim onlara inanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bir oyun ama bu oyuna emek veriliyor. Bu insanlar bu oyuna emek veriyor arkadaşlar. Bu insanların emekleri yenmemesi gerekiyor.
Tamam, biz profesyonel oyuncu değiliz. Biz giriyoruz mesela oyun oynuyoruz. Ben ya benim rankım Supreme. Ben Supreme oyuncusuyum. Bana da hile geliyor. Gelmiyor değil. Ama yılmıyorum. Bakın dün üç maç kaybettim mesela. Anlatıyorum yani. Bu konuşma tarzında bir e, video olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, birazcık fazla konuşuyor olabilirim ama konuşma tarzında bir video olacak. O yüzden e, fazla hani lagoluga yaptın ya bir git boş boş konuşuyorsun, biz zaten bakıyoruz falan diyecek olanlar videoyu kapatabilir arkadaşlar. O yüzden benlik hiçbir problem yok. Ben sadece çekme gereği duydum. Yani arkadaşlar anlatmak istediğim o. Hani ben mesela hile geldi, üç maç kaybettim, dört maç kaybettim ama yılmadım. Gene maçlara girdim, solo girdim, arkadaşlarımla girdim. Hani bu oyunda bir şeyler başarmak isteyin, emek verin. Tamam bu oyunu zevkini oynuyoruz ama bu oyunda da bir şeyler yapmamız gerekir bence arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de E S L diye bir şey yok. Turnuvalar düzenlenmiyor. Bakın Türkiye'de bir tane turnuva düzenlenecek şimdi. Büyük bir turnuva. Niye? Çünkü Türkiye burada. E S L Van'da. Evet, E S L Van'da efendim. Hani buraya çıkmış bir takımın altyapısı olması lazım. Arkasında adamları olması lazım. Bakın mesela şöyle söyleyeyim. E, FNATİC, Fnatic'in şeyi var. Akademisi var. FNATİC Akademi A, Akademi B, Akademi C diye üç takımı var. Fnatic'in. Bizim niye olmasın? Bizim ülkemizin niye olmasın? Amerikalıların nasıl oluyorsa, OpTic'in nasıl oluyorsa, S ikinin nasıl oluyorsa, Fransız e, C ikinin nasıl oluyorsa, N I U'sun nasıl oluyorsa bizimkilerin de olması lazım. Bu oyuna emek verilmesi lazım yani onu söylüyorum. Bu oyunu bizim Türklerde de bir şey var hani kaybettiği zaman ben değil alacağım, anasını sikeceğim, yanlış anlamayın hani bu var. Bu olmaması lazım. Hileyle bir yere varılmaz. Ha bu arada arkadaşlar bilet almak isteyip gideceğim diyen arkadaşlar varsa bilet fiyatları burada yazıyor. Bakın. Bakın burada yazıyor. Hani biletler buradan alınabiliyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Mesela günlük koymuşlar. Cuma, cumartesi, pazar. Cuma hafta içi olduğu için on dokuz euro. Cumartesi hafta sonu olduğu için yirmi dokuz. Pazar hafta sonu olduğu için yirmi dokuz euro. Ama bence size tavsiyem arkadaşlar, gittiğinizde hepsinin toplamında olan mesela alabilirsiniz. Mesela bu. O yüzden siz bilirsiniz arkadaşlar. Burada E S L'nin kendisi zaten sitesinde yazıyor her şey. Gitmek isteyen arkadaşlar hepinize şimdiden iyi zevkler derim, iyi eğlenceler derim. Yani Türkiye'yi desteklemek gerekiyor ve biz onu başaracağız. Geçen sene nasıl başardıysak bu sene de aynı şekilde başaracağız. Türküz, inançlıyız. O yüzden mutluyuz. Neyse arkadaşlar, fazla söze gerek yok. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yorum atarsanız da çok mutlu edersiniz. Paylaşırsanız beni daha çok mutlu edersiniz ve bana da destek olursunuz. Ve sizin desteklerinize ihtiyacım var daha çok video çekmek için. Çünkü Bu işten hani bu işin sermayesi emektir. Ben de emek vermek istiyorum. Ama karşılığını almadığım sürece bir insan karşılığını almadığı bir işe emek vermez. O yüzden arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Videoyu izle, izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.